Günaydın arkadaşlar. Bugün karne günü biliyorsunuz. Yakup'la beraber okula gidiyoruz. Karnemizi alacağız. Ama Yakup bugün kötü biraz. Gece hep ateşi vardı değil mi Yakup? Yemek de yemiyordu. Ona böyle çubuk kraker aldım. Çubuk krakerini yesin bakalım. Okula gidelim biz de. Hadi Yakup, arkadaşların şimdi gitmiştir. Biraz acele acele gel. Bir yerin ağrıyor mu senin? Hadi gidelim hemen. Okulda devamını çekeriz sizlere arkadaşlar. Hazırlan.
Çocuklar oturun bakalım. Velileri şöyle alabilirim karşıya.
Yakup. Yakup hasta, konuşmuyor. Hadi bakalım. Hadi Yakup al bir tane. Geç bakalım yerine Yakup.
Aldın?
Tatile girdiniz. Bunlar da Eylül'ün hediyeleri. Yakup'la beraber aldılar. Rüzgar uçurtuyor ama. Hadi iyi tatiller Eylül.
İyi tatiller.
Arkadaşlar Yakup öğretmenleriyle ve arkadaşlarıyla hepsiyle vedalaştı değil mi Yakup? Eve gidince merakla bekliyoruz. Açacağız, size de göstereceğiz neler neler var arkadaşlar. Hemen acele acele bu yüzden gidiyoruz eve.
Uğur gelmişti.
Arkadaşlar sonunda geldik eve. Hadi Yakup hep beraber bakalım. Arkadaşlar görüyor musunuz, bu Yakup'un hediyesi. Çok ince düşünmüş öğretmenimiz.
Anne bunun Bak.
Çok teşekkür ederiz. Çikolata ve şeker var. Bunu en son, bunu en son.
Bak burada Yakup yazıyor.
Ha o şimdi yenmez.
Bak Yakup yazıyor.
Yakup. Evet arkadaşlar görüyor musunuz?
Hadi açalım anne.
Çok güzel şekilde karnesini süslemiş. Bunun içinde karnemiz var. Hep beraber bakacağız.
Bu da hediyesi tatil boyunca, bakalım ne yapacaksın Yakup. Aç bakalım.
Oradan açılmıyor. Bak buradan.
Hadi aç bakalım neler varmış.
Aa, kitap.
Aa, kitap mı hediye etmiş?
Aa!
Evet. Ben bunu gördüm.
Yakup çok güzel.
Bunu
Balon.
Bunu siz mi yapmıştınız?
Anne balon.
Nazar boncuğu.
Ama hiç eve getirmediniz siz bunlardan Yakup.
Yakup o kitabın aynısını.
Dur dur, teker teker. Arkadaşlar ben bunu görmemiştim.
Öğretmen o kitabın aynısını vermiş.
Yakup siz bunu ne için yapmıştınız? İçine resim falan mı koyacağız?
Bak nazar boncuğu.
Anne kitabın aynısını vermiş.
Çerçeve yapmış.
Biz bunu yap.
Aa değişik.
Evet, aynı kitaptan vermiş tekrar öğretmenimiz ama bu farklısı.
Bunun ikisi, bunun ikisi. Bak.
İkinci serisi Yakup. Yakup tekrar yapacağız çünkü öğrendiklerimizi unutmamamız gerek. Sen kaç gündür okula gitmiyorsun değil mi?
Yaptın.
Bir de arkadaşlar şöyle balon koymuş öğretmeni. Bir tane de Yakup'un elinde, hemen şişirmeye başladı bile. Ben çok beğendim. Çok güzel Yakup, baksana. Çok güzel. Bunlar da ödevin.
Beş rakamını kullanarak tren yapabiliriz.
Unutmayacaksın çünkü ödevlerini tatilde. Tatil olduğu için unutursun ya.
Arkadaşlar, arkadaşlar öğretmen bize böyle bir kitap verdi.
Unutmamak için öğretmenin vermiş.
Ben hemen elli sayfa yaptım.
Evet, Cesur'a da almıştık biz tatil kitabı. O da tatil boyunca yapacak. Şimdi geldik gelelim
Bize bundan vermiş.
Aha karne.
karnesine. Dur şöyle bir bakalım, zarfını inceleyelim.
Bize bakayım.
Evet, zarfı şu şekilde arkadaşlar. Yakup karneni çıkart içinden bakalım neler yazmış öğretmenin. Nasılsın okulda bir bakalım. Hadi Yakup çek içinden.
Bakalım.
Nazar boncuğu. Aa resmi.
Bakayım. Dur şöyle bakayım. Yakup'un resmi var. Yakup ne yazmışlar acaba? Ee, bunu sonra arkadaşlar okuruz. Şöyle şu şekil size gösterelim dedik değil mi Cesur? Bunu sonra okuruz biz artık. Şu şekil size gösterdik karnesini de.
Dönem boyunca okulumuzda yapılan etkinlikler, etkinliklerde fiziksel aç, açından yaş özelliklerine uygun bir...
<laughs> Yakup balonu şişiriyor. Yakup nasıl buldun hediyelerini? Öğretmenine buradan teşekkür et bakalım. Söyle öğretmenim çok teşekkür ederim hediyelerin için. Hadi Yakup seni bekliyoruz.
Seviyorum öğretmenim, iyi tatiller.
Hediyelerini nasıl buldun Yakup? Hediyelerin güzel miydi? Aa, şimdi çıkarma. Çok güzeldi hediyelerin. Evet arkadaşlar size de iyi tatiller diliyoruz. Umarım karneniz istediğiniz gibidir.
Anne benimki de...
Tatil boyunca yine çalışırsınız.
Anne dur kapatma kapatma.
Zayıflarınız varsa eksiklerinizi de giderirsiniz arkadaşlar. Bakalım Cesur bize ne gösterecek? Videomuzun da sonuna geliyoruz arkadaşlar. Ha, Cesur da kendi tatil kitabını getirmiş. Biz bunu aldık da tatil gelmeden Cesur kitabını bitirmiş bile değil mi Cesur? Sonuna gelmiş.
Ama burayı yapmadım.
Hepsini bitirmiş. Evet arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yakup bay bay yap bakalım.
Bunu şişiremedim.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.